Bugün hazineye ait olup içinde tarım yapılabilecek olan alanları da artık ekonomiye kazandırmak istiyoruz.
Çiftçiye açılacak hazine arazisinin alanı artırılacak.
Böyle bir dönemi fırsat bilmemiz lazım. Çünkü ülkeler kendi içlerine dönüyorlar ve
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, yeni tip koronavirüs nedeniyle on dört milyon metrekarelik hazine arazisinin çiftçiye açılacağını duyurmuştu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da dokuz milyon metrekarelik bir alanın daha açılacağını açıkladı. Çiftçi böylece toplamda iki bin üç yüz hektarlık hazine arazisini kira bedeli olmadan kullanabilecek. Adımları olumlu bulan ziraat mühendisleri üç buçuk milyon hektarlık bir tarım arazisine dikkat çekiyor.
Ülkemizde üç buçuk milyon hektar tarım arazisini çiftçi işlemekten vazgeçmiş. Önceliğimiz bizim üretimden çekilen çiftçilerimizin üç buçuk milyon hektar tarım arazisini üretime yeniden kazandırmak.
Ayrıca ziraat mühendislerine göre hazine arazileri küçük çiftçiye verilmeli.
Kime verileceği çok önemli. Küçük çiftçi ve topraksız çiftçiye mi verilecek ki verilirse bunlara verilmesini öneriyoruz. Bu modele uygun, bu kriterlere, ölçütlere uygun kişilerden seçilirse ve gerçekten de çiftçilik mesleğini geçmişten bugüne yapan, üretimin içinden gelen insanlardan seçilirse biz olumlu bakarız.
Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Baki Remzi SUİÇMEZ, hazine arazilerinin değerlendirilmesi için gerekli koşulları sıraladı.
Burada sadece tohumluk desteği yetmez. Diğer girdi maliyetleri düşürülmezse yine çiftçi kar etmediği, e, ekimi yapmaz. Diyelim ki açıldı. Ortaya çıkabilecek hasadın arım, alım garantisinin şimdiden verilmesi gerekiyor.
Hazine arazilerinin yanı sıra tarlası olanlara doğrudan gelir desteği de veriliyor. SUİÇMEZ'se üretime verilecek desteğe de dikkat çekti.
Hiçbir şekilde üretmeyen insanın cebine para verilmemesi gerekir. Desteklerin mutlaka üretime ve üretene verilmesi gerekir. Hem üretim girdilerine destek verilmeli, örneğin mazotta K D V indirilmeli, tohumda, ilaçta, gübrede, hem de ürünün de hak ettiği bedelin karşılığını alması anlamında da destek.